Herkese merhaba. Bugün adı geçtiğinde bile insanın aklına böyle biraz karmaşık, biraz kasvetli şeyler getiren bir konuya dalıyoruz. Jean-Paul Sartre ve onun varoluşçuluk felsefesi. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu felsefenin o karanlık imajının arkasında aslında radikal bir özgürlük ve sorumluluk çağrısı var. Hadi şu ön yargıları bir kenara bırakıp başlayalım.
Varoluşçuluk deyince gözünüzün önüne ne geliyor? Muhtemelen siyah bereli, bolca sigara içen ve hayatın ne kadar anlamsız olduğundan yakınan karamsar tipler, değil mi? İşte bu popüler karikatürü şimdi bir kenara koyalım ve Sartre'ın bize aslında ne anlatmaya çalıştığına odaklanalım. Şöyle bir an durup düşünelim. Bu kelime sizde ne çağrıştırıyor? Bunalım mı, boşluk mu, anlamsızlık mı? Eğer aklınızdan bunlar geçiyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Bu düşünceler o kadar yaygın ki Sartre bile zamanında bunlara cevap vermek zorunda hissetmiş. Bakın, eğer aklınızdan geçenler bu listedekilere benziyorsa hiç şaşırmayın. Bunlar Sartre'ın felsefesini savunmak için kaleme aldığı o meşhur "Varoluşçuluk bir insancılıktır" metninde tek tek çürütmeye çalıştığı eleştirilerin ta kendisi. Şimdi gelin bu eleştirilerin neden pek de doğru olmadığını birlikte görelim.
Tamam, şimdi felsefenin kalbine iniyoruz. Sıkı durun. Çünkü birazdan duyacağınız fikir binlerce yıllık felsefe geleneğini resmen ters yüz ediyor. İşte varoluşçuluğun temel taşı bu.
İşte her şey bu cümlede saklı. Varoluş özden önce gelir. Kulağa basit geliyor olabilir ama bu fikir o kadar derin ki Sartre'ın özgürlük, sorumluluk ve ahlak üzerine söylediği her şeyin anahtarı aslında bu cümlede. Peki ama bu tam olarak ne anlama geliyor?
Bu karşılaştırma aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, geleneksel felsefe der ki bir şey var olmadan önce onun bir fikri, bir özü vardır. Mesela bir zanaatkar bir sandalye yapacaksa önce kafasında bir sandalye kavramı olur. Yani sandalyenin ne olacağı daha o yokken bellidir. Sartre ise diyor ki, bir dakika, insan için durum böyle değil. Bizler dünyaya bir plan olmadan adeta boş bir sayfa gibi geliyoruz. Önce var oluyoruz, sonra yaptığımız seçimlerle kendi özümüzü, yani kim olacağımızı biz kendimiz yaratıyoruz.
Sartre bu fikri somutlaştırmak için harika bir benzetme kullanır. Kağıt keseceği analojisi. Düşünün, bir kağıt keseceği belli bir amaç için, kağıt kesmek için üretilir. Yani onun özü daha o var olmadan önce bellidir. Peki ya insan? İşte kilit nokta burası. Sartre'ye göre bizi tasarlayan ilahi bir zanaatkar yok. Bizler dünyaya bir amaç verilmeden, bir kullanma kılavuzu olmadan atılmışız. Bu yüzden de kendi özümüzü yaratma görevi tamamen ve sadece bize ait.
Peki önceden belirlenmiş bir doğamızın, bir amacımızın olmaması ne anlama geliyor? Bu, mutlak özgürlük demek. Ama hemen sevinmeyin. Bu, öyle oh ne güzel, her istediğimi yaparım gibi hafif bir özgürlük değil. Bu, altında ezileceğimiz kadar ağır bir özgürlük.
İşte Sartre'ın en meşhur ve ilk bakışta en çelişkili görünen sözlerinden biri. Özgür olmaya mahkum olmak. Nasıl yani? Hem özgür hem mahkum. Sartre'ın demek istediği şu. Bu dünyaya gelmeyi biz seçmedik. Ama bir kere geldikten sonra seçim yapmaktan da kaçamayız. Çünkü seçim yapmamayı seçmek bile bir seçimdir, değil mi? İşte bu yüzden özgürlüğe mahkumuz. Ondan kaçış.
Ve işin en can alıcı, en ağır kısmı da tam olarak bu. Özgürlüğümüz beraberinde devasa bir sorumluluk getiriyor. Sartre'ya göre ne zaman bir seçim yapsak, mesela evlenmeyi, bir siyasi görüşü savunmayı ya da sadece birine yardım etmeyi seçtiğimizde sadece kendimiz için seçim yapmış olmayız. O anda aslında deriz ki tüm insanlar böyle davranmalı. Yaptığımız her eylemle bütün insanlık için bir imaj, bir ideal yaratırız. Düşünsenize, bu ne kadar büyük bir yük.
İşte tam bu noktada varoluşçuluğun o meşhur, biraz da ürkütücü kelimeleri sahneye çıkıyor. Bunaltı, bırakılmışlık ve umutsuzluk. Ama Sartre bu kelimeleri oturup ağlayalım diye kullanmıyor. Tam tersine onları özgür olmanın getirdiği kaçınılmaz koşullar olarak yeniden tanımlıyor. Bunaltı bildiğimiz türden bir anksiyete değil. Bu az önce bahsettiğimiz o devasa sorumluluğun ağırlığını omuzlarımızda hissetme halidir. Yani yaptığım her seçimin aslında tüm insanlığı bağladığı gerçeğiyle yüzleştiğimde hissettiğim o derin ve ciddi duygu.
Bırakılmışlık da kulağa pek hoş gelmiyor, biliyorum. Ama bu kimsesiz kaldım demek değil. Bu, bize neyin doğru, neyin yanlış olduğunu söyleyecek ilahi bir kitabın, hazır ahlak kurallarının olmadığı gerçeğidir. Evet, bu biraz korkutucu olabilir ama bir yandan da müthiş bir özgürlük değil mi? Kendi değerlerimizi, kendi ahlak pusulamızı yaratma özgürlüğü.
Ve geldik umutsuzluğa. Bu kelimeyi duyunca aklınıza gelen o pasif çaresizliği tamamen unutun. Sartre için umutsuzluk tam tersine bir eylem çağrısıdır. Diyor ki, dışarıdan bir yardım beklemeyi, kontrol edemeyeceğin sonuçlara bel bağlamayı bırak. Sadece kendi gücünün yettiği şeylere odaklan ve harekete geç. Yani umutsuzluk, umut ederek beklemek yerine eyleme geçmektir.
Sartre, bütün bu kavramları açıklamak için öğrencilerinden birinin yaşadığı gerçek bir ikilemi anlatır. Genç bir adam düşünün, bir yanda ona çok ihtiyacı olan hasta ve yaşlı annesi var, diğer yandaysa ülkesini savunmak için Fransız direnişine katılma arzusu. Ne yapmalı? Hangi ahlak kuralı ona net bir cevap verebilir ki? Hiçbiri. İşte o genç o anda tamamen yalnız, tamamen bırakılmış durumda. Bir seçim yapmak ve o seçimin tüm sonuçlarını üstlenmek zorunda. İşte varoluşçuluk tam da bu anın felsefesidir.
Peki, bu fikirler ortaya atıldığı dönemde neden bu kadar büyük bir fırtına kopardı? Şunu anlamak önemli. Bu sadece felsefi bir tartışma değildi. Aynı zamanda ciddi bir ideolojik savaştı.
Gördüğünüz gibi eleştiriler iki zıt kutuptan geliyordu. Marksistler Sartre'yi bireye aşırı odaklanıp toplumsal koşulları hiçe saymakla ve insanları eylemsizliğe itmekle suçluyordu. Diğer taraftan Hristiyanlar ise Tanrı'yı ve evrensel ahlakı reddettiği için onu insanları ahlaki bir boşluğa sürüklemekle ve hayatı anlamsızlaştırmakla eleştiriyordu. Kısacası Sartre adeta iki ateş arasında kalmıştı. Tüm bu teorik tartışmalardan sonra gelelim en önemli kısma. Bütün bunlar senin, benim, bizim için ne anlama geliyor? Varoluşçuluk bize hazır cevaplar vermekten çok bizi bir başlangıç çizgisine getirir ve der ki sıra sende.
İşte bu anlatıdan çıkarmamız gereken belki de en önemli sonuç bu. Varoluşçuluk, hayat anlamsızdır deyip köşeye çekilmek değildir. Tam tersine, hayatın anlamını yaratma görevi ve gücü tamamen sendedir diyen bir felsefedir. Bu bir teslimiyet değil, bir meydan okumadır.
Ve işte Sartre'ın en güçlü, en özgürleştirici sözü. Kim olduğun, geçmişinle, koşullarınla ya da başkalarının senin hakkındaki fikirleriyle belirlenmez. Kim olduğun tamamen ve sadece senin eylemlerinin, seçimlerinin ve hayata geçirdiğin projelerin toplamıdır. Sen kendi heykelini yontan bir heykeltıraşsın. Ben de bu soruyu size bırakarak bitiriyorum. Eğer önceden yazılmış bir kaderiniz yoksa ve hayatınız tamamen yaptığınız seçimlerin bir toplamıysa, bu gerçek size korkunç bir yük gibi mi geliyor, yoksa hayal bile edemeyeceğiniz kadar büyük bir özgürlük mü sunuyor? Seçim sizin.